Evet Yemre TV izleyenlerim, Python öğreniyorum serimizde basit örneklerle uygulamalarımıza devam edeceğiz. Öncelikle Python'ı iyice anlamak adına basit bir uygulama yapalım. A diye bir değişken oluşturdum. Eşittir dedim. Input dedim. Parantezimi açtım ve tırnak içerisinde bir sayı giriniz yazdım. İki nokta üst üste koyayım şöyle. Sonra bir de boşluk bırakayım. Sonrasında arkadaşlar print parantez içerisinde type, yine parantez içerisinde A diyeyim. Yani şu an girmiş olduğum sayının type'ının ne olduğunu göreyim. Evet, bir sayı girmemi istedi. Ben şimdi buraya geldim. 50 yazdım. Enter'a bastım. Bakın girmiş olduğum değerin bir sayı olduğunu gördü ve ekrana integer diye bunu yazdı. Ben şu an Python'ın 2.7 versiyonunu kullandığım için input'ta girdiğim şeyleri sayı olarak görüyor. Eğer siz Python'ın 3 versiyonunun üzerinde kullanırsanız input'tan girilen her şeyi string olarak algılayacaktır arkadaşlar. Hepsine string girdiniz diyecektir. Ama benim kullanmış olduğum versiyon 3'ün altında olduğu için burada integer olduğunu söylüyor. Diyeceksiniz ki niye hala eski versiyon kullanıyorsunuz? Kullanmış olduğum bazı kütüphaneler bu versiyonda çalışıyor. Python'da böyle bir sıkıntımız var. Python'ın 3. versiyonunu kurduğunuzda 3. versiyonda çalışan kütüphanelerle çalışmanız gerekiyor. Benim kullanmış olduğum bir kütüphane var. O Python 3 ile çalışmıyor. Öncesinde çalışıyor. O yüzden önceki versiyonu kullanmaya devam ediyorum. Python 3 olmuş olsaydı burada tek değişecek olan şey burada görmüş olduğu, sen sayı da girsen, rakam da girsen burada görmüş olduğu şey string olacaktı. Peki nasıl oluyordu o? Mesela ben şimdi bu A değişkenini string'e çevirmek istersem str a diyorum arkadaşlar. Ondan sonra tekrar print dedim. Tekrar type dedim. A dedim. Bakalım şimdi ne olacak? Hemen çalıştırıyorum. Mesela 70 girdim. Enter'a bastım. Bakın ilk başta bunu integer olarak gördü. Daha sonra a eşittir str a dediğim için string'e çevirdi. Şu an bir veriyi string'e nasıl çevireceğimizi tekrar hatırlamış olduk. Peki ben bu çevirmiş olduğum sayıyı eğer ben Python 3'ün üzerinde kullanıyor olsaydım zaten string olarak alacaktı direkt input'tan. Ben bunu integer'a çevirmek isteseydim ne yapacaktım? A eşittir int a dediğim anda a sayısını integer'a çevirecekti. Print diyorum. Son, hatta şöyle yapayım. Son çevirim buradan sonra diyeyim. Tekrar print diyeyim. Burada da arkadaşlar type A dediğim zaman A'nın type'ını yazacak arkadaşlar. Bakın bir sayı giriniz diyor. Mesela 55 girdim. Enter'a bastım. İlk baş integer dedi. O da dediğim gibi benim kullandığım versiyondan kaynaklı. Sonra string'e çevirmiştim. Str dedi. Son çevirim buradan sonra dedi. Buradaki en alttaki kısımda ise int yazdı. Sebebi ise a eşittir int a dediğim için integer ve string arasındaki değişimi bu şekilde yapmış bulunuyorum arkadaşlar. Peki bir yazılı notunu hesaplattırmak istersek ne yapacağız? Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Sildim. Y1 diyeyim. Yazılı 1 eşittir. Input parantezi açtım. Tırnağımı koydum. Birinci yazılı notunu giriniz dedim. İki nokta koydum. Boşluk bıraktım. Sonrasında arkadaşlar bunu string olarak alacağı için Python y1 eşittir integer y1 yapmam gerekiyordu. Bunu şöyle kullanabilirim. Bu daha kolay olacaktır benim açımdan. Y2 eşittir integer parantez içerisinde input, yani iki fonksiyonu iç içe kullanarak daha hızlı bir program yazımı sağlayabilirim. İkinci yazılı notunu giriniz. Bakın bu da aynı işlemi yapacaktır. Yani tekrar y1 eşittir dememe gerek kalmadan direkt integer kısmını içine yazdığım zaman iç içe iki fonksiyonu kullanmış olacağım. Sonrasında burada sözlü bir için S1 diye bir değişken oluşturuyorum. Burada birinci sözlü diyelim. Birinci sözlü notuna giriniz. Sonra arkadaşlar bu sefer de S2 yapacağım. Tabii kopyala yapıştırla aldım. Hızlı yazma için bana kolaylık olması adına sözlü notunu giriniz dedim. Bakın bu şekilde kullanıcıdan ders notlarını aldıktan sonra ortalama diye bir değişken tanımlıyorum ve bu ortalama değişkeninde bunların ortalamasını almak istiyorum. Bu işlem için hemen bir parantez açacağım. Toplama ve çıkartmanın birbirine işlem önceliği olmasa da toplama çıkartma ile çarpma bölmenin birbirine karşı işlem önceliği olduğu için bu kısmı ilk yapmasını istediğimden parantez içinde yazıyorum. Sonra bölü 4 diyorum. Yani burada Python programı işlem önceliği sırasından dolayı önce parantez içindeki kısmı yapacak, sonra 4'e bölecek. Eğer ben bu parantezi kullanmasaydım sözlü notu 2'yi 4'e bölecekti ve geri kalanlarla toplayacaktı. Bu da benim için hata anlamına gelecekti. Daha sonrasında bunu da ekrana yazdırayım. Print diyeyim. Hatta güzel yazması için ne diyeyim? Not ortalamanız eşittir deyip bir de boşluk bırakayım. Sonra buraya arkadaşlar artı fonksiyonuyla iki string'i birleştirebiliyordum. Ama benim ortalamam string değil. O zaman ne yapacağım? Str parantezini açıyorum ve ort yazıyorum. Yani ortalama değişkenindeki sayıyı float değişkeni olmuş oluyor bu. Çünkü ondalıklı bir sayı çıkacaktır büyük ihtimalle. Onu string'e çevirecek ve ekrana yazacak arkadaşlar. Hemen çalıştıralım uygulamamızı. Birinci yazılı notuna girin dedi 60, ikinci yazılı notu 80, sözlü notuna giriniz dedi. Birinci sözlü 70, ikinci sözlü 90.
Benim not ortalamam 75 oluyormuş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi not ortalamanız 75 diye benim not ortalamamı verdi. Bu uygulamada arkadaşlar ilk aldığımızı string olarak alıyordu Python. Biz bunu integer'a çeviriyorduk. Daha sonrasında arkadaşlar iki fonksiyonu iç içe kullanma şeklini göstermiş oldum. Yani integer'a çevir fonksiyonunun içerisinde input fonksiyonunu kullandım. Böylelikle tek satırda bu iki işlemi halletmiş oluyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da ortalamayı alırken işlem önceliği nedeniyle parantez içinde yazdım ve 4'e böldüm. Daha sonrasında da print komutuyla ekrana yazdırırken iki string yazdırmak için arasına artıyı kullanıyordum. Not ortalamanız eşittir dedim. Artıyla string ortalama dedim. Bunu daha farklı yazdıramaz mıydım? Yazdırabilirdim. Şu şekilde de kullanabilirdim. Print derdim. Not ortalamanız eşittir derdim. Sonra buraya arkadaşlar bir virgül koyup ORT de yazabilirdim. Yani bu değişkeni komple ekrana yaz diyebilirdim ama arada ufak bir fark olurdu. Şimdi hemen göstereyim farkı. Birinci not 50, ikinci not 70, sözlü 80, 90. Ortalaması 72. Bakın not ortalamanız 72 diye yazan şurada görmüş olduğumuz artılı kısım. Yani burada bakın parantez içinde yazmıyor, direkt yazıyor. Ama bu kısmı kullanırken virgül ve string'e çevirmeden yazdığım için bunu parantez içerisinde yazıyor ve bir de Türkçe karakterlerde böyle bir hata vererek yazıyor. Sonrasında bakın virgül koyup 72 yazdı. Hani görüntü babından birinci olan daha güzel göründüğü için ben genellikle birinci olanını kullanıyorum. Ama siz isterseniz bu şekilde ikinci yöntemi de kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada epsilonu aynı faktöriyel gibi yapacağım. Mesela 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamasını yapmasını isteyeceğim. Onun için a diyorum eşittir. Yine hemen integer'a çevirmesini istiyorum. Input değişkeni, input fonksiyonu ile ekrandan bir sayı almasını istiyorum. Sayı giriniz dedim. İki noktayı bıraktım. Ekrandan bir sayı alacağım. Sonrasında toplam eşittir 0 diyorum. Şimdi for döngüsünü kullanacağım. For b diye bir değişken tanımlıyorum. In range. Range neydi? Bu aralıktaki sayılar diyorduk. 1 virgül. Şimdi ben burada a der isem sizin girmiş olduğunuz sayıyı işleme dahil etmez. Sizin girmiş olduğunuz sayıya kadarki sayıları toplar. O yüzden a artı 1 diyorum. Çünkü range'de ikinci kısım dahil olmuyor idi. Tabii iki nokta üst üste koymayı unutmamam gerekiyor. For ve if döngülerinde iki nokta üst üste koymam gerekiyor. Toplam değişkeni artı eşittir b diyorum arkadaşlar. Bu ne demek? Yani toplam değişkenini al, b sayısını ona ekle ve tekrar toplam değişkenine kaydet demek arkadaşlar. En sonunda da artık for döngüsünün içine print burada toplam diyeyim. Sonrasında en altta da tamamının Tamamını demeyeyim. Direkt buraya toplamayı yazayım. Print diyeyim. Toplam diyeyim. Bakın arkadaşlar, şurada yazmış olduğum print toplam her döngüde bir kere ekrana yazacaktır. Burada yazmış olduğum print toplam hepsinin işlemi bittikten sonraki yazıdır. Hemen deneyelim. Bir sayı giriniz diyor. 5 dedim. Enter'a bastım. Bakın önce 1 oldu. Sonra 2 ile topladı 3 oldu. 3 ile topladı 6 oldu. 4 ile topladı 10 oldu. 5 ile topladı 15 oldu. Girmiş olduğum sayı 5'ti. 15'i bir daha yazdı. Yani şu döngünün içindeki print'ten dolayı böyle bir sürü yazdı. Ben bu döngünün içindeki print'i siler isem, yani buraya döngünün içine koymaz isem, burada arkadaşlar mesela 6 diyeyim. Enter'a bastım. 15 6 daha 21 yapıyor zaten. 6'ya kadar olan bütün sayıları topladı ve sonucu 21 olarak yazdı. Faktöriyel daha önce hesaplamıştık ama yine while döngüsünde bir de faktöriyel hesaplama yapalım. Yine aynı şekilde a eşittir int input sayı giriniz diyelim. Bu sefer toplam değil de faktöriyel diyelim. Eşittir 1 diyelim. Neden? Çünkü çarpma işleminde 0 yutan elemandır. Hepsini yutmasın. Sonra arkadaşlar artık for değil de biz burada while döngümüzü kuralım. Çünkü az evvel for ile yapmadık. Bu sefer while ile yapalım. While a büyüktür 0. Yani a sayısı sıfırdan büyük olduğu müddetçe bu döngüyü çalıştır diyorum. Ne yapsın? Faktöriyel çarpı eşittir a diyorum. Yani bu ne demek? Faktöriyel ve a'yı çarp, daha sonra a değişkenine ekle, sonra a eksi eşittir 1 diyorum. Yani a'dan 1 çıkart demiş oluyorum. Daha sonra da while döngüsünden çıkayım. Yani bir tab içeriye girdim. Burada ne yazıyorum artık? Print faktöriyel diyorum. Faktöriyel değişkenini ekrana yazmasını istiyorum. Programı çalıştırdım. Mesela 3 dedim. Enter'a bastım. 3 faktöriyel 6'dır diye bana söyledi. Hemen 5 diyorum. 120'dir diye söylemesi lazım. Gördüğümüz gibi faktöriyel bulma işlemimiz de bu kadar arkadaşlar. Mesela bir de if else komutunu kullanalım. Ne yapalım? If else ile örnek veriyorum, bir web sayfası yaptık. Bu web sitesi şiddetli oyunlar içeriyor diyelim. 12 yaş üzeri için. Ne var içerisinde? Şiddetli oyunlar var. Mesela PUBG vesaire gibi şiddetli oyunlar var. O yüzden 12 yaşının üzerindeki insanların siteye girmesi gerekiyor. O zaman ne yaparım? Yaş diye bir değişken oluştururum arkadaşlar. Hemen integer olarak al derim. Input derim yine. Parantezimi açtım. Yaşınızı giriniz dedim. Nokta koydum. İki nokta üst üste koydum. Altında da ne yapayım? If diyeyim. Yaş değişkenim büyükse 12'den. Hemen ne yapalım? Print siteye girebilirsin. Yani siteye girmesi uygun. Böyle değilse hemen bir else yapısı kullanacağız arkadaşlar. Else diyorum. Enter. Ne olsun bunda da? Print Bu siteye girmeye yaşınız uygun değil desin. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Bakın çalıştırdık. Evet arkadaşlar, else yazarken e'yi küçük harfle yazmam gerekiyordu. Dediğim gibi küçük büyük harf ayırıyor Python. O yüzden şimdi uygulamamızı yaptık ve yaşınızı giriniz diyor. 12 yaşında olduğumu söyledim. 12 yaşında olduğumda siteye girmeye yaşınız uygun değil dedi. Çünkü neden? Büyüktür ifadesini kullandık. Eğer büyük eşit dersek yani 12 yaş ve üzeri bu siteye girebilir demiş oluruz. O yüzden çalıştırdım. Şimdi tekrar 12 dediğim zaman artık bu siteye girebilirsiniz diyor. Eğer yaşım 12'den aşağı olmuş olsaydı mesela 11 girdim. Enter'a bastığımda bakın bu siteye girmeye yaşınız uygun değil diyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.